Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir diğer sayfadan ismin karşılığını bulmayla ilgili çalışma yapmak istiyorum. Dördüncü e, tekniğimiz diyelim. Burada da şöyle bir yöntemimiz var. Sütun başlıklarından bulacağız. Yani bunlar burada kaçıncıya denk geliyorsa, e, buradaki sütun başlıklarından kaçıncıya denk geliyorsa onu bulacağız ve yine indisle getireceğiz. Aslında çok klasik bir e, arkadaşlar, özür dilerim, düşey arayla getireceğiz. Çok klasik bir düşey ara kaçıncı kullanımıdır. Bunu sütun başlıklarından e, bulma şeklinde düşünerek birçok uygulamada kullanabilirsiniz. Bakınız, düşey arayı VLOOKUP'a gidiyorum. Neyi arayacağız? Bunu arayacağız. Sabitlemeler var çünkü sağa doğru çekeceğiz. F dörtte sütun tarafı sabitlemeyi yaptım. Nerede arayacağız? Personel sayfasında. Böyle bir seçim yapabiliriz. Ee, şeye kadar ve onu da sabitleyeceğiz çünkü sağa doğru gidiyoruz. Ee, gelelim diyelim ki ikinciyi devam edelim. Neyi getireceğimize geleceğiz. Hemen kaçıncı devreye giriyor bu arada. Dikkat ederseniz kaçıncı neye bakacak? Bu sütun başlığına bakacak. Ancak orada da sabitlememize dikkat edin. Böyle bir satır taraflı sabitleme. Nerede bakacak? Ee, işte gidip buradaki e, listede bakacak. Yani şuradan bir diye başlayacağına göre e, sonuna kadar gideceğimiz sabit alanda bakacak ve virgül sıfırla e, şeyini koymuş oluyoruz. E, kaçıncının işini tamamlamış oluyoruz. Düşey aranın tam eşleşmesi için de sıfırı koyuyoruz ve işlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi e, bütün sütunlar ve ilgili alanlar geliyor. Tamam, tarihin e, veri türü değişecek. Şimdi peki, yani buna göre bulduk. Bu yoklar da görülmesin. Klasik olarak bir eğer hata e, yazabiliriz. E, if error görmüş olduğunuz gibi oraya da gidip e, tanımlanmamış diyebiliriz. Evet, daha önceden bir koşullu biçimlendirmeyle de e, renklendireceğiz. E, görmüş olduğunuz gibi tek formülle çok sayıda verinin isim karşılığını e, getireceğiz. Tanımlanmamış olacaktı. Evet, bir kere daha yapayım formülümüzü, e, renklenecek.